Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Sami abiyle gene video istemişsiniz. Oraya geldim video çekmeye. Abdullah burada. Abdullah ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bak arkadaşlar Hintler de var. Abdullah şu köpeği kıs kısla bakıyorum. Saldırır mı? He?
Ha?
Saldırır mı?
Saldırı.
Zaten belli oğlum, adama ne biçim saldırıyor. Abo! Hintlerden oraya nasıl geçeriz?
Şöyle arkadan geçebiliriz.
Gelsene. Gel.
Burada da hit var.
Nerede? Oğlum oraya çıkamayız şimdi. Oraya nasıl çıkacağız?
Gidelim şöyle buradan gidelim.
Şey yapmasın köpek. Gel hadi çıkalım. Hint horozunu tutsana bana. Hint horozunu tutsana. Tut tamam, bırak bırak. Aga saldırmasın lan.
Lavaşlar.
Onun zinciri buraya kadar gelir ha.
Dur, otur yerinde.
Harbi harbi gelir.
Otur yerinde. Otur. Sus, arkadaşlar. Dur.
Ne biçim saldırıyor lan.
Otur yerinde. Ona saldır. Ha, ona değil. Ona değil. Ona değil. Ona.
Gel gel şaka, bırak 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 bırak. Gel aga.
Siktir git ya.
Arkadaşlar burada da Hintler var. Gördüğünüz gibi. Gel. Cü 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 cü. Aga ağrının içine nasıl gireriz?
Gel. Şöyle girebiliriz.
Geç aga sen.
Geç.
Geç sen onu. Ben bilmiyorum yolu.
Buradaki bir yerden sen dur bir. Buradan atlayabilir.
Arkadaşlar şurada keçi var. Gel kız gel kız gel gel gel. Buradan mı atlayacağız? Dur atlayayım, dur dur.
Çivi tıkan, çivi çakmışlar da.
Geçtim.
İşte burada da var tavuklar var.
Aga o buraya kadar gelmez. İnşallah.
Gelmiyor buraya. Burada da tavuk var.
Ne aga burada Hint mi var? Bu aga bu hasta.
Hı hı.
Çok çok arkadaşlar çok karanlık gözükmüyor ya. Aga içeri geçebilir miyiz ağrının içine?
Geçebiliriz.
Emin misin?
Dur. Karabaş diyorsan bir dur. Karabaş nerede? Ha. Gel, kemik önüne atmışım. Keklikler de var, göstereyim mi?
Arkadaşlar ağara girdik.
İşte keklikler.
Ben diyorum niye çekmiyor ya? Işık açmıyor. Oho ne güzel bunlar lan. Uçmazlar değil mi aga?
Uçuyorlar. Ama böyle tutunca uçmaz. Yumurta var mı acaba?
Bakıyorum. Yok.
Dur bir. Siz, sen göremiyorsun. Çok küçükler.
Görüyorum aga, yok yok yumurta.
Tut bu, şu an bu kapıyı bir tutsana. Bir eline. Tut bir şunu dökeyim yumurta.
Tuttum abi. Taş mı o? Onlar taş mı koydunuz?
Aha. Taş koyuyorsun yumurta. Dur bir sen dur bak ben yumurtalarını biliyorum. Bayağı bir küçük. Çok küçükler Yusuf.
Biliyorum aga, ben de baktım. Arkadaşlar burası keçilerin ağrı. Aga burası niye bu kadar kirli ya?
İşte öyle bok ediyor.
Ayakkabılarım hep bok oldu ya. Uhu. Aga civciv sesi geliyor bir yerden. Aga. Abdullah.
Hah.
Civciv sesi geliyor kardeşim.
Buradan var. Burada civciv var.
Var mı?
Aha.
Bakabilir miyiz onlara? Abdullah sizin yeri çok güzelmiş ha.
Yukarıda da yer var. Gel. Gel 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 gel.
Bakayım mı? Dur. Girebilir miyim ben?
He gelebilirsin. Eğil. Eğil eğil eğil.
Dur bakayım dur. Kaç.
Bakın ne?
Oo Hintlere bak. Hintlere bak. Arkadaşlar bakın Hintlere. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne, kaç aylık bunlar?
Vallahi şu beş aylık, şu on aylık, hepsi aylık.
Bunlar on aylık yok. Yok bunlar on aylık. Daha ötüyorlar.
Kaç aylıklardır sence?
Bunlar şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar şimdi şimdi mesela bir horoz. Bunlar horoz mu tavuk mu? Tavuk değil mi? Şu horoz bak.
Tavuk tavuk.
Şu horoz. Şu horoz.
Bak şu orası, şu orası, şu orası.
Heh ho bak.
Ebiler.
Tam onlara bak.
Üç tane horoz var ebiler, hepsi tavuk.
Tam sen onlara on aylık diyorsun ya. on aylık olsa horoz yedi, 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 yedi aylık oldu mu ötmeye başlar. Hani bunlar ötmüyor. Cik cik. Demek ki o zaman bunlar bir iki aylık. Doğru mu? Baksanıza. Şurası neymiş?
Orada yuvalarda ikide bir kapatıyor.
İçeri mi giriyorlar? Hadi çıkalım.
Dur.
Abini çağıramaz mısın?
Ha?
Abini çağıramaz mısın?
Ne yapayım?
He?
Kızlar ama.
He?
Ben abim kızar.
Hangisi?
Ben abim kızıyor ya. Ondan eve gidiyor.
Büyük olan mı?
Ha?
Büyük olan mı? Hangi abim be?
Ahmet abim.
Ya bir şey, sen bir şey olmaz, sen onu iki dakika çağır gel.
Gel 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 gel. Buraya kadar gelmez inşallah. Burada ne bakıyorsunuz kanki?
Burada da tavuk tavuk var mı? Bir tane de burada horoz var.
Horoz mu var?
Aha.
O da mı Hint? Bu da horoz var arkadaşlar. Bunu niye ayırdı baban? Daha iyi cins mi?
Kavga ediyorlar.
Ee, boyluymuş ama.
Şuradaki bir tane horoz güzel ama.
Hangisi?
İyi, yeni aldık. Bak şurada.
Çilli.
Aha. Burada da var.
O her yerde Hint var desene ya.
Burada da tavuklar horoz var.
Ay horozunuz da tavuk güzel. Horoz tavuk güzel. Tavuk sizin miydi?
Aha, ikisi de bizim.
Küçükken.
Aha.
O kadar güzelmiş be. Baksana. Tamam Abdu, kapatabilirsin. Şişt, aga başka göstereceğin hayvan falan var mı? Bize.
Dışarıda da var. Burada var. Benim toplarım vardır ya benim toplamım var hepsi.
Ne yem veriyorsunuz? Buğday mı?
Aha. Bizim kalabalık ya.
Kalmamış mı?
Dur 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 dur. Bunları da yiyor.
O ne?
Kapıyı aç.
Arpa.
Aha. Dışarıda nasıl geleceğim?
İşte sıkıntı o. Sizin köpek baş belası.
Biliyor musun? Aynı yerden gel daha yeme atmıyor. He?
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Hah.
Gidip onun başına vursam olmaz mı? Tutsam böyle. Arkadan mı dolaşayım?
Aha neyse.
Şuradan dolaşılmıyormuş telin oradan.
Dolaşılıyor. Oradan atlayabilirsin telin üstünde.
E, elimde telefon var. Telin oradan nasıl atlayacağım? Başımız belada ya. Sağlamdır acaba. Arkadaşlar iki dakika şuradan çıkayım da ondan sonra yine görüşürüz. Yoksa oradan çıkmamız biraz zor. Arkadaşlar yine merhaba, çıktım. Şu mu çilli horoz dediğin? Hangisi yeni horoz? Oy güzelmiş.
Gidelim mi artık?
Gidelim mi abinin yanına? Arkadaşlar her neyse art bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha çok Sami abiyle video istiyorsanız böyle değişik videolar, ne diyeyim size, köpek videosu, tavuk videosu, kuş videosu istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Görüşürüz arkadaşlar.